Bolu Dağı geçidinde rampalar ve keskin virajlar uzun yıllar sürücülerin kabusu oldu. Bölge kar yağışı aldığında kazalar yaşanır, araçlar yolda kalırdı. İstanbul-Ankara otoyolu üzerindeki o kabus neyse ki 2007 yılında son buldu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından Bolu Dağı Tüneli hizmete açıldı. Yolculuk konforlu ve güvenli hale geldi.
Türkiye'nin en önemli geçiş noktalarından bir tanesi olan Bolu Tüneli'ne ilk kazma bundan tam 30 yıl önce vurulmuş. Yani 1993 yılında dönemin hükümetleri bir türlü Bolu Tüneli'ni tamamlayamamış. İşte AK Parti hükümetiyle birlikte Bolu Tüneli 2007 yılında açıldı ve şimdi her gün binlerce araç bu güzergahı kullanıyor.
Bizler 2007'ye kadar o yollarda çok sıkıntı çekerdik. Özellikle kışın kar yağdığında çıkışlarda, inişlerde kaza oranları çoktu. Allah'a şükürler olsun. Tünel açıldıktan sonra hamdolsun bunlarla karşılaşmıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza, ekibine, hepsine teşekkür ederiz.
Eskiden tabii ki gidiş ulaşım zordu. Tek şeritmiş gidiş geliş. Arabalar arıza yaptı mı trafik yoğun oluyordu.
Çile. Bildiğin çile vardı. İnerken de çile, çıkarken de çile vardı. Şimdi rahatlık var. Gittiğimizi hatırlamıyoruz ki nasıl gittiğimizi.
Şu an Bolu Tüneli çok rahat. Yol konusunda bizi çok rahatlatıyor. Eskiden anlatılanlara göre çok büyük sıkıntılar yaşanıyormuş orada. Yolun yetersizliğinden, dağın eğiminden, virajlarından, kar yağışından özellikle kışın çok sıkıntılar oluyormuş. Yol kapanıyormuş sürekli.
Gazeteci Emin Candan, tünelin yapımından önce Bolu Dağı geçidinden sıklıkla kaza haberi geldiğini söyledi.
Hep kaza haberleri yapıyorduk. Şehrin en güzel turizm açısından değerlendirilebilecek bir noktasında olmasına rağmen sürekli biz kaza haberlerine gidiyorduk. 30 dakika gibi bir süre içerisinde geçiyorduk. Şu an o bölgeyi 5 dakika içerisinde tamamlıyoruz. Geldiğimiz nokta bugün artık kazalarıyla değil, daha ziyade turizm açısından bakıldığında daha bir önemli noktaya taşındığını görüyoruz. Bu da bizim için büyük bir sevinç kaynağı.